Buranı indirmek için dışarı çıktığımda çocuk yere düşmüştü komşunun e, kucağında gördük yani şu gördüğünüz yukarıdaki e, camdan aşağı düşüyor yani bir 18 aylıkmış ve hemen ambulans çağırdık çocuğun ağzından kan geliyordu ambulans çağırdık ambulanstan gönderdik annesini falan çağırdık hemen haberi yokmuş annesini camdan e, sarkıyordu herhalde Abisinden ikisi camdan bakıyormuştu herhalde. Ufak çocuk da orada vardı. Hatta biz çocuğa dedik geri içeri düşeceksin diye temasta bulunduk yani şey olarak. Hemen annesini çağırdık. Annesi indi. Çocuğu aldılar. ve Ambulansdan hastaneye kaldırdılar. Şu anda Tepebaşı Hastanesi'ne götürdüler işte. Çocuğu orada işim, yoğun bakımda bekliyor yani. kafatasından tasından evet. E, dişlerine kafatası çatlakmış. Babasından görüştüm. Durumu şu anda iyi dedi. Konuşuyor dedi. Ama tabii... Şu anda ne durumda haberini bekliyoruz da hala yani kendilerinden. Şimdi biz e, dükkandaydık bir e, gürültüye dışarı çıktık hemen dükkanın içindeydik gürültüye dışarı çıktık e, bir e, bebek vatandaşın yerde yattığını gördük bu da ikinci kattan e, açık bir pencereden düşmüş çok fazla müdahale etmedik e, ne olur ne olmaz diye sağlık ekiplerine haber verildi. Sağlık ekipleri geldi, kendisini götürdü. Umarız ki inşallah sağlık durumu iyidir. İnsan bir böyle telaşlanıyor. Bir de masum küçük bir çocuk olunca çok daha fazla bir heyecan duyduk. Ama soğukkanlılığımızı korumaya çalıştık. Müdahaleye çok fazla müdahale etmedik herhangi bir travma olabilir açısından. Sağlık ekiplerinin gelmesini bekledik ondan sonra. Kendisiyle ilgili endişelerimiz de var tabii ki biraz yaralıydı, kan falan geliyordu. Böyle sağdan soldan ufak tefek aldığımız haberlerden işte kafatasında biraz çatlak olduğunu öğrendik. İnşallah küçük evladımız tez zamanda sağlığına kavuşacak. Temennimiz tüm Eskişehir halkının da bu küçük yavru için dua etmesi ve sağlığına bir an önce kavuşması. İkinci kattaki açık pencereden dengesini kaybedip düşmüş. Şöyle buraya çarparak Ondan sonra yere düştü.